Günaydın arkadaşlar. Ons altın analizimizi yine hemen kısaca güncelleyelim. Şimdi dört bin seviyesinin öneminden daha önceki videolarımda da e, konuşmuştuk. Yine dün dört bin seviye, bu arada dört saatlik grafikteyim. dört bin seviyesinin üzerine yine bir yükseliş getirip tekrar şu an altında olduğunu görüyoruz ve hala bu düşen impulsun düzeltmesindeyiz arkadaşlar. Yani şöyle bir temizleyelim ekranımızı. Biz şu an buradaki bir üst zaman dilimi günlük impulsumuzun, şu impulsun, tabi bu kırmızı yani bir impuls, bu impulsun içindeyiz. Şu an elli düzeltmesi, yani dört bin seviyesi oluyor. Bu bölgede takıldığını, oyalandığını görüyoruz. Şimdi günlük grafiğe baktığımda dört bin seviyesinin üstünde bir kapanış geldi. Evet, dün bir yeşil mumla bir kapanış gelmiş ama tekrar aşağı bir satış şu an e, baskı var arkadaşlar. Hala bir baskı var. E, düşüş gelmeden önceki günlükteki son mitigasyon mumuna baktığımda tam bu günlük mitige bölgesinden böyle bunu beyaz yapayım görünsün, yapamadım. Bu mitige mumu da şu an çalışıyor ve oradan bir satış yiyor. Günlük mitige mumları önemli arkadaşlar. Şimdi ben hala e, yükselişin net olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dört bin seviyesi üstünde kalıcılık sağlayamadığı takdirde tekrardan bir e, sert düşüş gelebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bakın H dört grafiğinde, dört saatlik grafikte daha önceki e, direnç tepesindeki mum gövde kapanışlarına baktığımda hala bir gövde kapanışı bile, bakınız şurada gösteriyorum, olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Bir mum gövde kapanışı bile dört saatlikte yok. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şimdi düzeltmedeyiz. Daha önce bakın burada bir üçgen formasyonu yapmıştı. Üçgen hala hedefine ulaşmadı. Onun hedefini üç bin, şöyle tekrar edeyim, üç bin sekiz yüz üç olarak şu bölgeye yazmıştım. Bunları da şöyle kaydıralım hatta. Formasyon hedefi Formasyon hedefimiz üç bin sekiz yüz üç. Şöyle bu tarafa çekelim. Şimdi dört saatlik grafikteyim. Burada ben şu ekranı temizleyip bir şey daha göstermek istiyorum. Şöyle bir yükselen takozumuz var. Düşen hareketin içinde düzeltmede oluşan yükselen bir takozumuz var. Bu takoz buradaki üçgen kırılımı gibi kırıldığı takdirde daha aşağılara doğru yoluna devam edebilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Yani burada bakın dört saatlik grafikte şuradaki mum gövde kapanışlarının bile üstüne çıkıp herhangi bir mum gövde kapanışı gelmiyor. Şu an içeriye sokmaya çalışıyor olabilirler. Dikkatli olmakta fayda var. Trend hala aşağı arkadaşlar. H dört trendimiz hala aşağı ve hala bir düzeltme hareketini yapıyor. Bunu da tekrar etmiş olalım. Yani söylenecek çok şey yok aslında. Küçük zaman dilimine indiğimde bakın hala bölgeden bir satış yiyoruz. Böyle tekrar alt zaman dilimine on beş dakikalık grafiğe indim. Evet, on beş dakikalık grafikte böyle bir hareket gelir mi? Takip etmek lazım şöyle. Yani dört bin seviyesinin üstünde kalıcılık sağlamadığı sürece baskı devam edecektir arkadaşlar. Teknik olarak görüntü bu. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı bir gün diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.